Merhabalar. Bugün iki tane zor çarpanları ayırma sorusu çözeceğiz. İlk sorumuz şu. X üzeri 4 artı 2x kare artı x artı 2 ifadesinin çarpanları ayırmaya çalışalım. Hatırlarsanız bu gibi sorularda ilk önce ifadeyi ayırmaya çalışacaktık. Bakın nasıl ayıralım. Birinci ifademiz kalsın. X üzeri 4 artı 2x kareyi şöyle ayırdım. X kare artı x kare şeklinde ayırdım. X kalsın. Aynı şekilde 2'yi de 1 artı 1 şeklinde ayırdım. Şimdi dikkat. X üzeri 4 artı x kare artı 1. Yani birinci, ikinciyi ve 1'i aldım. Sonra geri kalanları yazdım. X kare artı x artı 1 oldu. Şimdi şu ifadeyi çarpanları ayırmaya çalışalım. Bu ifadeyi şu yan tarafa alıp çarpanları ayırmaya çalışalım. X kare artı x artı 1 bakalım ne olacaktır. Bu ifadeyi bir tam kare yapmaya çalışalım. X üzeri 4 artı 1 demek x kare artı 1'in karesine benziyor. Ama birinci ile ikincinin iki katı fazlalık, yani 2x kareyi çıkardım. Bir de sorudan gelen x kare var. Bakar mısınız ne oldu? X kare artı 1'in karesi eksi x kare. Yani 1 2 kare farkı oldu. Bir kere toplar bir kere çıkartırım. X kare artı 1 artı x. Bir kere çıkartalım. X kare artı 1 eksi x formuna geldi. Şimdi bu bildiklerimizi yerine yazalım. O halde bu ifade şu demektir. X kare artı x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 formuna geldi. Şu kalan ifadeyi de aynen yazdım. X kare artı x artı 1 oldu. Dikkat ederseniz artık ortak ifadeler var. Bakın ne oldu? X kare artı x artı 1 ortak parantezine alırsam x kare eksi x artı 2 formunda işlemimiz olacaktır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz da yine güzel bir soru. İkinci sorumuzu şu şekilde yapalım. Sorumuz şu. X üzeri 5 artı x artı 1 ifadesini çarpanları ayırmaya çalışalım. Şimdi burada da yaklaşık aynı mantık yapacağız. Bir şekilde parçalayacağız. Olmadı ekleyip çıkartacağız. X üzeri 5 aynen kalsın. Bu sefer her iki taraftan x kareyi çıkartıp x kare ekleyelim. Artı x artı 1 olsun. Neden bu işlemi yaptık? Çünkü son 3 ifadeye bakacak olursak burası bir küp açılımına benziyor. O halde biz birinci ve ikinci ifadeden x kare ortak parantezini aldık. X kare parantezini alırsak dikkat eder misiniz ne kalır? X küp eksi 1 artı x kare artı x artı 1 şeklinde geldi. Devam edelim. X küp eksi 1 çarpanları ayırdım. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 formuna geldi. Dolayısıyla x kare artı x artı 1 oldu. Şimdi ortak ifadelere bakalım. Ortak x kare artı x artı 1 ortak parantezini aldım. Dikkat ederseniz x küp eksi x kare artı 1 şeklinde olacaktır.